Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Herkes önümde diz çökecek.
敵を見失っちゃった。
İlk kan.
Kralın gazabını hisset. Cehennem gazabı. Toz ol.
Düşman katledildi.
Toz ol. Eşsiz bir araç.
Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Ait olduğum yere, cehennemin dibine. Toz ol.
Düşman katledildi.
Toz ol.
Düşman katledildi. 2'de 2. Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Merhamet Yok! Altın elimde can ver! Toz ol!
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Cehennem gazabı!
Ulti hazır değil.
Toz ol!
Katledildin. Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ölüm beni sadece güçlendirir.
Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır. Takımın bir kule yıktı.
Savaşların olmadığı bir dünya yaratacağım. Bunu yapacağım.
敵を見失っちゃった。
Toza toz ol!
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Tam olarak istediğim bu.
Harika oyun.
O geceki yangın insanlığa olan son umudumu da tapınağı da küle çevirdi.
Saldır! Toplan!
Toz ol! Kralın gazabını hisset!
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Cehennem gazabı! Altın elimde can ver!
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor. Katledildin. Seri katil.
Cehennem prangaları beni tutamaz!
2'de 2. Ulti kullanıma hazır.
Düşman katledildi.
Bana karşı koyamazsın.
Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti. Ulti hazır değil. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Katledildin. Takımın bir kule yıktı.
Takım arkadaş.
Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Harika oyun.
Cehennem prangaları beni tutamaz.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü beklemede.
Cehennem gazabı.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Kana susamış. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Ölüm beni sadece güçlendirir.
Saldır! Savaş büyüsü beklemedi. Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi. 2'de 2.
Eşsiz bir araç.
Saldır! Saldır! Toplan! Toplan! Saldır!
Kaybettiğim her şeyi bir bir geri alacağım.
Takımın lordu katletti. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Ölümlüler! İntikamım için binlerce kişiyle geri dönüyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Baltam kan istiyor.
Düşman katledildi.
Cehennem
Kuleniz saldırı altında.
Toza dönüşeceksin.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Kralın gazabını
Düşman katledildi. Katledildin. Takımın bir kule yıktı.
Buraya
Kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Cehennem prangaları beni tutamaz. Cehennem gazabı. Kaybettiğim her şeyi bir bir geri alacağım.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Topla. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Katledildin. Düşman katledildi. Harika oyun. 2'de 2. 3'te 3. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Cehennem prangaları beni tutamaz.
Ulti kullanıma hazır. Toplan. Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
Cehennem gazabı.
Ulti kullanıma hazır.
Diz çök.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Seri katil. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Düşman katledildi. Düşman manyak attı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Cehennem prangaları beni tutamaz.
Ulti kullanıma hazır.
Toz ol! Cehennem gazabı! Baltamın elinde can ver! Toz ol!
Takım arkadaşın katledildi.
Toz ol!
Düşman katledildi. 2'de 2.
Bana karşı koyamazsın!
3'te 3.
Toz ol!
Harika oyun. Toplan, saldır. Ulti kullanıma hazır. Takım arkadaşın katledildi.
Cehennem gazabı! Cehennem gazabı! Merhamet yok! Baltam
Toplan! Katledildi. Kana susamış. Düşman katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Harika oyun.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Tam olarak istediğim
Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
cehennem prangaları beni tutamaz.
Ulti kullanıma hazır. Toplan.
Günahkarları ve iblis ruhluları hak ettiği yere göndermek benim tek gayem.
Düşman katledildi. 2'de 2. Harika oyun. Toplan. Ulti hazır değil. Düşman seri katile bağladı. Saldır. Takımın lordu katletti.
Kralın gazabını hisset.
Ulti kullanıma hazır.
Cehennem gazabı.
Saldır. Seri katil. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman ezip geçiyor.
Cehennem prangaları beni tutamaz.
Düşman aman vermiyor. Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Harika oyun. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. 2'de 2. Düşman katledildi. Harika oyun. Harika oyun. Saldır. Tamam.
Cehennem prangaları beni tutamaz.
Toplan. Saldır. Toplan.
Lotus ve Kipya çiçekleri. Özlediğim iki ölümlü şey.
Toplan. Saldır.
Toz ol! Diz çök!
Takımın lordu katletti.
Baltam kan istiyor.
Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Harika oyun. Ulti hazır.
Bana karşı koyamazsın.
Harika oyun. Harika oyun. Düşman destan yazıyor. Düşman 2'de 2 attı. Seri katil. Buraya kadar. Düşman 3'te 3 attı. Harika oyun. Düşman katledildi.
Üstünüz sildi.
Saldırı altında. 2'de 2.
Düşman destan yazıyor. Buraya kadar. Harika oyun. Saldır.
Cehennem prangaları beni tutamaz.
Ulti kullanıma hazır. Toplan. Saldır. Tamam.
Bu dünya sadece hainlik ve sahtekarlık kokuyor.
Düşman katledildi. Saldır. Seri katil. 2'de 2. Harika oyun. Zafer.